Blackberry Gen T R'den herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videomuzda tarayıcımızdan Wi-Fi özelliğini kullanarak internete nasıl giriş yapacağımızı göstereceğiz ve ayarlardan bahsedeceğiz. Hemen menümüzden bağlantıları yönete gelip Wi-Fi'yi açacağız. Açmadan önce bazı arkadaşlar mobil şebeke açıksa ve Wi-Fi açıksa hangisine ücret yazıp yazmayacağını merak ediyorlar. Bundan emin olmak için mobil şebekeyi kapatıp Wi-Fi açıyoruz. Wi-Fi açtıktan sonra Wi-Fi şebekesini kur. Buradan şebekeleri tara diyeceğiz. Şebekeleri bulunca benim şu anda tanımlı olan Duru ismindeki Wi-Fi'yi buluyoruz. Kullanıcı adı, şifre şeklinde şifreyi yazıyoruz. Bağlan diyoruz. Birazdan bağlanacak. Bağlandıktan sonra isterseniz profil adını değiştirebilirsiniz. Biz burada sitemizin adını yazalım. Blackberry Gen T R şeklinde yazalım. Evet, şu anda bu şekilde yazdık. Evet, başarılı. Son diyoruz. Bu işlemden sonra yapmamız gereken birkaç ayar daha var. Seçenekler kısmına geliyoruz. Seçeneklere geldikten sonra gelişmiş seçenekler. Gelişmiş seçeneklerden de tarayıcıyı seçiyoruz. Tarayıcıyı seçtiğimizde varsayılan tarayıcı yapılandırmasını Hotspot Browser olarak seçiyoruz ve kaydederek çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi Wi-Fi sağ üst taraftaki beyaz yanıyor. Buradan yine tarayıcının seçeneklerine girerek tarayıcı yapılandırmasının Hotspot Browser olup olmadığını kontrol ediyoruz. Doğru, browser olarak seçili. Ve şimdi BlackBerry'nin tarayıcısından internete giriş yapabiliriz. Mobil şebekeyi de zaten kapatmıştık. Şu anda Wi-Fi'den bağlanıyoruz arkadaşlar. Sitemize girelim. Bu arada o açarken ben de size bağlantı yapıldığında hemen şuradan göstereyim. Bağlantıları yönette gördüğünüz gibi Wi-Fi, mobil şebeke kapalı ve BlackBerry Gen T R tik işareti var. Yeşil yandığı için bağlandığını gösteriyor. Zaten operatörün logosu da yok. Saatin üzerinde bağlandığımız profilin ismi yazıyor. Muhtemelen açmıştır sayfayı. Evet, BlackBerry'nin tarayıcısından bağlandığımızda normal bilgisayardan gördüğümüz sitenin aynısını tarayıcıdan da takip edebiliyoruz. Dilerseniz diğer tarayıcılarda nasıl çalışıyor mu Wi-Fi, onu da deneyelim. Gördüğünüz gibi Bold Browser'dan gireceğiz şimdi yine sitemize. Bakalım giriyor mu?
Tabi burada Bold Browser'da seçenekler menüsünden Wi-Fi kutucuğu var. Onu işaretlememiz gerekli. Onu işaretlediğimizde Wi-Fi bağlantısı üzerinden bağlanacaktır. Gördüğünüz gibi burada da açıyor sayfaları. Bu da benim giriş menüm. Buradan yeni sitelere bakabiliyorum. Gördüğünüz gibi sayfalarda rahat bir şekilde gezebiliyorum. Evet, burada Preferences dediği yerden, yani özellikler ayarlarına gireceğiz ve oradan Wi-Fi açık hale getireceğiz. Dilerseniz Opera'nın en son çıkan sürümü Beta iki, Opera beş Beta ikiden de Opera Mini'nin nasıl olduğuna bakalım. Burada ben herhangi bir ayar yaptığımı tam olarak hatırlamıyorum ama sanırım ayarlar kısmında hatırlamasam bile Wi-Fi ile ilgili bir seçenek vardır. Biraz karıştırırsanız bulursunuz. Ben muhtemelen daha önce ayarlamışımdır bunu. Gördüğünüz gibi burada da yine oturum aç diyerek yine aynı menülerde bakabiliyoruz. Bu arada tarayıcıların hızlarını da görmüş oluyorsunuz. Bold Browser ve Opera Browser'ın hızları güzel. Evet arkadaşlar, Wi-Fi kurulumu hakkında size yeteri kadar bilgi verdiğimizi düşünüyoruz. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi